Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Pan Those Eyeshadows projemizin ilk güncellemesini yapıyoruz. Çok güzel bir güncelleme. Tam 4 tane farımda hedefime ulaştım. Sadece bir farımda hedefime ulaşamadım. Bu arada hiçbir farımda pan yok. Hepsini 10 kez kullanarak hedefime ulaşmış oldum. Hazırsanız hemen başlayalım. Önce hedefime ulaştığım farlarımı göstereceğim. Sonra hedefime ulaşamadığım farımı göstereceğim. Sonra da 4 tane farımda hedefime ulaştığım için yerine yeni 4 tane far seçeceğiz. Hemen başlayalım. Elime gelenle ilerleyeceğim. İlk farım The Balm'ın Nude Beach paletinden. Alttaki farı da hop tırnaklayıverdim 2 dakikada. Buradaki turuncu fardı. Bugün tam 10. kez kullandım ve projemize veda ediyor. Sonra Essence'ın Mickey and Friends paletindeki Perfect Day isimli buradaki farı kullandım. Tam 10 kez kullandım ve bunda da hedefimize ulaştık. O yüzden bu da projeyi terk ediyor. Bir sonraki farımız The Balm'ın Meet Matrimony paletinden Matt Rosy rengiydi. Kullanması kolay bir renkti. Hafif uygulayınca çünkü gül kurusu gibi oluyordu. Ben de çok hafif uyguladım ve kullandım. Yine projemizi terk ediyor. Son olarak yine projemizden çıkan ürün Twinkle Pop. Tekli farlardan bu gelmişti projeye. Odaklamıyor neyse. Bunu göstermeyi unutmuşum. Şöyle bir bu kadar kaldı. Tam 10 kez kullandım bunu da. Bunu hem göz pınarlarıma kullandım, hem göz altıma kullandım, hem tüm göz kapağıma kullandım. Kullanması çok kolay bir fardı. Bu da projemizi terk ediyor. Şimdi önce projemizde kalan farımıza bakalım. Sonra çıkan farlarımızın yerine tam 4 tane far seçeceğiz. Hedefime ulaşamadığım farım Sephora'nın bu Multi-Use'undan bu glitter rengi. Hemen swatchlayalım. İlk farımız bu. Şöyle bir defterim var. Bunun içine notlar aldım. Hemen bakalım kaç kez kullanmışım. Buraya kullandıklarımı yazmıştım. Bunu tam 5 kez kullanmışım. Yani 5 kez daha kullanmam gerekiyor. Şimdi hazırsanız önce far paletlerini seçelim. Tam 4 tane far paleti seçeceğiz. Çok heyecanlı. Uygulamamı açtım. Tiny Decisions isimli uygulama. Buraya bütün far paletlerimi kaydetmiştim. Şimdi hep birlikte çarkı çevirelim. Revolution Bird of Paradise. İşte en sevdiğim far paletlerimden birisi. Hemen ikinci far paletimizi seçelim.
Tekrar Revolution Bird of Paradise geldi. O zaman iki far seçmem gerekiyor bu paletten. İki palet daha seçmemiz lazım. Yine Bird of Paradise gelmez umarım. Essence Mickey and Friends geldi. Yine projemizden yeni çıkmıştı. Bari farklı bir far gelir umarım. Ve son paletimiz. Makeup Academy Desert Bloom. Güzel, farklı bir far geldi. Şimdi hemen far paletlerimi alıp geliyorum. Zaten sanırım iki tane far paleti alıp geleceğim. Mickey and Friends burada. Şeyde iki kez çıktı. Bird of Paradise'da. Hemen ikisini de alıp geliyorum. Şimdi içinden far seçeceğimiz paletlerimiz bunlar. Zaten belli olan farımız da burada. Önce Bird of Paradise'la başlayalım. Bundan tam iki tane far seçeceğiz. Renklerini de göstereyim. Muhtemelen biliyorsunuzdur ama şöyle bir renk hikayesi var bu far paletinin. Çok güzel renkler. Bayılıyorum, aşığıyım bu paletin. Umarım glitter gelmez ama ya. Glitter'ı biraz zor kullanıyorum. Projede tek bitiremediğim far da şu an önceki şeyden glitterlar. Hemen rastgele sayı oluşturucusunu açıyorum. Tam 18 tane farımız var bu palette. Hemen ilk sayımızı seçiyoruz. 16. Kardinal isimli turuncu renk geldi. Güzel çünkü yazlık bir renk. Yaz bitmeden güzel güzel kullanırım. Bu beni mutlu eder. Hemen bir kez daha çeviriyorum. Bir renk daha seçiyoruz. 14. Ya bu kötü oldu. Buradaki tweet rengi geldi. Yani palette birbirine en yakın iki renk geldi. Bu beni şu an birazcık mutsuz etti. Yani kullanması kolay olur. İkisini birlikte kullanırım ama keşke farklı bir renk gelseydi. Biri daha turuncu, biri daha pembemsi. Ama ikisi de sonuçta turuncu görünen renkler. Olsun diyelim. Yani çok sevdiğim bir palet ama iki tane turuncu gelmesi biraz üzücü oldu. Sonraki gelenimiz Mickey and Friends'ti. Az önce çıkmıştı projeden. Şu rengini kullanmıştım 10 kez. Umarım yine o rengi gelmez. 4, 8, 12. 12 renk var. Hemen oluşturuyorum. Ve çevirelim. 12. Buradaki Explore rengi geldi. Kullanması çok kolay. Liner olarak kullanırım ve biter ama çok güzel renkleri olan paletlerden böyle renkler gelince bir tık kalbim kırılıyor. Bir çıtır. Son paletimiz. Hangi renk gelirse gelsin çok kolay kullanılır ama umarım sondaki renk gelmez. 5 rengimiz var.
Dördüncü renk geldi. Sonunda beni keyiflendirebilecek bir renk geldi. Bu arada bu paletin renk hikayesi de bu şekilde. Çok tatlı bir palet. Kullanması çok kolay bir palet. Ve bence paletteki en güzel renk geldi. Kaymak gibi akıyor. İşte bu güncellemede renk hikayemiz bu şekilde. Bu sadece önceki aydan kalan bu 4 farı bu ay seçtik. Bence güzel bir ilerleme oldu. Ben çok keyif aldım bu projeden. Çünkü farlarımı da paletlerimi de güzel kullandım. Sadece bu farı kullanmam gerekiyor deyip kullanıp geçmedim. O paleti düzenli olarak, yani o farla birlikte kullanabileceğim diğer renkleri de kullandım o paletlerden. Verimli oldu benim için. Yani ben proje yapma işini biraz sevdim. Çünkü Project Pan'i de çok seviyorum. Pan Those Eyeshadows'u da çok sevdim. Bana keyif verdi. Umarım size de keyif veriyordur, eğleniyorsunuzdur. Güzel bir içeriktir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere.